beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte Kahramanmaraş'a verilen İstiklal Madalyası'nın bugün yüzüncü yılını kutlamış oluyoruz. Yeniden yaşamış oluyoruz adeta. Ben bu vesileyle bu kahramanlık mücadelesinde, milli mücadelede şehit olmuş tüm ecdadımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bizlere de onların bizlere bırakmış olduğu emanete layıkıyla sahip çıkmayı Rabbim nasip etsin diyorum. Gerçekten Kahramanmaraş o dönemde yirmi iki gün süren mücadelesiyle müthiş bir, tüm dünyaya örnek olabilecek bir mücadele örneği göstermiştir. Ve sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi bu mücadele karşılığında mücadelede önde gelen insanlara veya mücadeleye katılan insanlara, şey, ecdadımıza madalya vermek istemiştir. O yüzden Kahramanmaraş'a yazı gönderdiğinde buranın ileri gelenleri toplanmıştır ve adeta bugün bile kulaklarımızda çınlayan bu şehirde milli mücadeleye katılmayan tek bir fert bile yoktur şeklinde cevap göndermiştir. Ve ondan sonra şehre verilen, yani kişilere değil şehre verilen ilk İstiklal Madalyası'nı alma şerefine bu şehir erişmiştir.
Madalyamızı evet, e, Büyükşehir Belediye'mizin makam odasında sergiliyoruz. Tabii şu anda o emaneti biz taşıyoruz elhamdülillah. E, ayrı bir şeref tabii ki oradaki o emaneti taşımak, o emaneti e, orada adeta e, göz, göz bebeğimiz gibi e, bakmak, e, onun yakınında e, olmak bizler için de ayrı bir şeref e, açıkçası. Ona e, yakışır bir biçimde daha önceki Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, belediye başkanlarımızın e, sağ olsunlar. Onlar da o hassasiyeti çok üst seviyede göstermişler ve ona yakışır, madalyamıza yakışır bir şekilde e, odamızda onu saklıyoruz. E, İnşallah Rabbim bir daha e, bu mücadeleyi vermeyi gerektirmez tabii ki bu şehrin evlatlarına. E, İnşallah böyle bir mücadele vermek zorunda bırakmaz ama şunu bilmek lazım ki o madalyaya her bakışımda şunu hissediyorum açıkçası. Ee, Allah göstermesin, bu memleketin başına bir şey gelse bugün bu şehrin çocukları ecdatlarının göstermiş olduğu aynı mücadeleyi gösterir ve o madalyaya kendini layık kendini layık olduğuna olduğunu ispat eder.